Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz hesaplar şu an poşette, beklemede. Kötü hesabın kaydını yaptık. Yakın zamanda başlayacak. Muhtemelen iyi hesaptan önce başlayacak. Kötü hesap şu an için iyi durumda. Eşya olarak da sezon ödülünü aldık. Aldığımız ödülden de gelen aksesuarda da kuvvet, odak ve hız verdi. Ha, bu aksesuarı mesela nasıl değerlendiririz ona bakacağız. Şimdi burada neden? Mesela birim HP olarak ne demiş? Orklar, Uruk-hai ve kötü insanlara 2 HP veriyor. Troll, Ent ve yaratıklara da defans veriyor. Şimdi bu durumda çok bir işimize yarayacak bir aksesuar değil. Ben kovalama taraftarıydım şahsen. Kovalama gelseydi en azından VK'da kullanacaktık ama öyle olmadı ne yazık ki. O yüzden ekstradan bir sarı item almış olduk. İşte çekicimiz var mis gibi. Belki bir deneme yanılma yapabiliriz. Şu an için hesap iyi durumda. Yani bu yapılan yatırıma göre, sadece sezon peslerle yapılan yatırıma göre iyi durumda. Şimdi konumuz tabii ki de Witch King. Şu an saygınlığımız 4-5'e gidecek. Ve sezon başında da biliyorsunuz VK da önemli. Çünkü farmda çok etkili. Hani VK'ya farma başlarken nasıl itemler olmalı? Mesela hangi ırkta başlarsak bizim için faydası olur? Tabii ki de Isengard'da başlarsak bizim için faydası olur. Neden? Çünkü simyacıları kullanabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. İyi kötü böyle de itemleri varsa, çünkü şu an biz mesela ne yaptık? Ben gittim Grima'nın özel itemini aldım hemen. Neden? Hem özel item Grima için çok önemli. Hem de liderin kısa kılıcından VK'nın faydalanmasını sağladık. En azından şu an silahımız 5 yıldız yapılmış oldu. Zırhımız da güzel. Neden? Gittik mesela Kaldon'a zırhından yapılan sandık açılımından onun şansına da Doğulu'nun muhteşem zırhı çıktı. Misal mesela bunu şimdi 3 yıldızı atabiliriz. Ekstra kötü insanlara bir HP verip 4 STR için atabiliriz. Ama mesela şu üçünü atsak mı? Şimdi bu lazım değil. Bu da lazım değil. Bu da lazım değil. Mesela şu iki tanesini korumak babından şu üçünü atabiliriz. Şimdi Mithril mesela odak defans veriyor. Çok da önemli değil. Şu an mesela burada bunu 3 yıldızı atalım. En azından diğer zırhlarımıza dokunmamış oluruz. Şimdi bu sayede ne olmuş oldu? Şimdi dilediğimiz gibi belli bir potansiyele getirmiş durumundayız. Burada mesela neyimiz var? Şuna da bir ben 5 yıldızı atma taraftarıyım.
Onu da nasıl yaparız? Sezona başlamadan önce. Şimdi delilik bağışıklığı da mesela lazım. Bunun delilik bağışıklığı denk gelirse mesela bunu da patlatabiliriz. Buradan hem binekli birim defans veriyor. Çünkü atlıları da kullanıyor. Bizim için avantajlı. Hem de bir delilik bağışıklığı alsak acaba denk getirebilir miyiz? Bunu çıkartabilir miyiz? Bence şimdilik bunu ellemeyelim. Burası böyle kalsın. Olursa bizim için büyük bir fayda sağlar. Evet, dönelim. Sezon başında biliyorsunuz gene Witch King'le başlayacağız. Kafalığımız da iyi. Gurur miğferi ve verilen hasar artı 6 alt özelliğini de güzel yakaladık. Şimdi bunun misal veriyorum size. Şöyle baktığımız zaman şuradan bir dakika, çok beklemede kalın. Buyur canım.
Bitirdiğinde gelebiliriz.
Yok, problem değil, şu an dinlerim ben seni. Ne yapmam lazım?
Yok. Çünkü arkasına bakmam lazım.
Tamam, bakalım. Arkadaşlar beklemede kalsın. Evet, geldim. Fermanımı çekeceğim.
Hayır, hayır. Yok, orası nasıl oldu? Çok orası sıktı çünkü.
Dön bakayım bir.
Kötü döndü.
Güzel, sıkıntı yok.
Çok gidemiyorsa.
Başka yok mu? Dene gel. Evet, nerede kalmıştık? İşte Gurur Miğferi'nin şansımıza iyi alt özelliği denk geldi bizim için. Misal savaş narası, ya şöyle özelliklere girdiğimiz zaman neler var? İşte yakın dövüşleri verilen hasar. Bizdeki zaten savaş narası. Ona da baktığımız zaman ne gözüküyor? Mesela yakın dövüş birimlerine verilen hasarmış %5. İşte savaş narası verilen hasar demiş. İlk 3 tur %3. Biz onu %6'ya çıkaracağız. Bu da bizim için avantaj. Ya bu da bizim için nasıl bir avantaj? Şöyle bir avantaj. En başta farmda başladığımız zaman ciddi bir fazladan hasar çıkartabiliyorsun. Zaten ilk başta simyacı başlamayacağımız için ne yapacağız? Kara kumandanı fullleyeceğiz. Hem onu da elden geçirmiş olalım beraber. Kara kumandanı da fullledikten sonra oklar, Uruk-hai, troller ve kötü insanları fulllemiş oluyoruz. İnisiyatif ve komboyu fullleyeceğiz. Daha sonra zaten muhtemel olarak açıldığında hemen yüzük tayfasını, yani adak yakma hasarı, zehir ve odak hasarını fullenecek. Sonra da sersemletme bağışıklığı muhtemelen, bakın bir sersemletme verme. O da Nazgül çığlığı. Onu da fullleyeceğiz. Sonra geriye kalan kaç tane var? Şurada Uruk-hai alınan hasarlar var. Şuradan alınan hasarları da Morgül komutanını da fullleyeceğiz ki okların ve Uruk-hai'lerin alınan hasarını düşürmesi için. Kalanı da Nazgül Efendisi'ne vereceğiz. Ve bu şekilde de Witch King'e bu sezonda başlayabiliriz arkadaşlar. Daha sonra da bizim için yeteri kadar iyi bir farm sağlayacak pozisyonda olur. Yani şurada mesela yakın dövüş 20 defans alıyoruz. Burada da 12 defans alıyoruz. 32. Bence güzel ya. Ama tabii de benim için en iyisi ve en vazgeçilmezim Grima yani. Çok rahatlıkla vuruyor. Başlangıçta farmda bile çok iyi yani, emin olun. Delirttiği için çok rahat bir şekilde farmını yapıyor. Gelin onun da farmını skill'lerini toparlayalım. Hemen sağ kalanı fullüyoruz. Best olmazsa olmaz. Sağ kalanı fulldikten sonra paçayı kurtarmayı fullüyorsunuz. İhtiyat. Daha sonrasında ikinci komutan fulleniyor. Hem odaklanma 15 alıyor. 15'lendiği zaman aynı zamanda da komutan odaklanma müttefik yakın dövüş birimlerine savaş esnasında artı hasar ve defansı veriyoruz. Ordu defansını. Biliyorsunuz çünkü ordusu vurduğu için defans önemli. Sonra 25 skillimiz kalıyor. Burada şimdi mantıklı dizilim iki tane sistem var arkadaşlar. Kimisi mesela büyücü yardımcısına verip burada ekstra düşman orduya %50 ihtimalle işte ekstra hasar vermesini sağlattırıyor. Kimisi de solucan deli fullleyip burada mesela delilik sürdürüp de deliliğe maruz düşmanlara fazladan hasar verdirmek için sağlıyor. Yani burada iki sistemde bir vuruş var. Mesela bunu fullleyip bunu da fullleyip oynanabilir. Ama benim en mantıklı düşüncem %50 ihtimalle. Şimdi zehir hasarı oluşturma bunun mesela mantığı niye? Ölüm getirenlerin yerine burada mesela zehir hasarı oluşturuyor da aslında okçulara da koysa çok farklı olur mesela. Biz ölüm getirenleri koyduğumuz için üstünlük sağlamaya gerek kalmıyor. Ne oluyor? Buradan bir %50 ihtimalle hasarı %30 fazla çıkarttırabiliyoruz. Sonrasında da ne yapacağız? Buradan 2 vereceğiz. Ya buradan bir tane daha verip buradan birini alabiliriz. Zaten bunun ekstra odağını almış oluyoruz. Kaldon da hazır zaten. İtem olarak. Onların skill'leri de belli. Yani başlangıcımız bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Umarım bizim için keyifli olur. Görüşmek üzere.